Evet, yeniden birlikteyiz. Şimdi MYK AK Parti Merkez Yürütme Kurulu toplantısı toplanmıştı bugün. Toplantısı diyorum. <laughs> Merkez Yönetim Kurulu toplanmıştı bugün ve orada Erdoğan'ın pazar günü yapılan seçime ilişkin değerlendirmesi var. İçeriden yansıyan
Notlar galiba değil mi?
notlar.
Evet.
Diyor ki Erdoğan, MYK'da bir konuşma gerçekleşti Cumhurbaşkanı Erdoğan, seçim sonucu olarak tabloya değinerek AK Parti olarak oy oranlarının %44.3'ten %35'e, Cumhur İttifakı olarak ise %51.6'dan %40.5'e gerilediğine dikkat çekti. Partinin ciddi bir oy kaybı yaşadığını vurgulayan Cumhurbaşkanı Erdoğan, bunun temel sebebinin ise 10 ay önce AK Parti'ye oy veren seçmenlerin bu sefer sandığa gitmemesi olduğuna işaret etti. Az önce konuştuğumuz konu bu verilerle de var.
Matematiği doğru.
Yani
Matematiği doğru bunun.
net. Cumhurbaşkanı Erdoğan 2024 seçimlerinin katılım oranının 2019 seçimlerine kıyasla 6 puan geriye gittiğini, bu 6 puanlık düşüşün ezici çoğunluğunun AK Parti seçmeninin oluşturduğunu söyledi. Yani bizim yaptığımız tespitleri Cumhurbaşkanı da yapmış yani. 31 Mart'ta yapılan seçimde AK Parti'ye gönül verenlerin sandığa gitmemesinde hem teşkilatın hem genel merkezden hem de adaylardan kaynaklandığına vurgu yapan Erdoğan, aday belirleme süreci de dahil bunların üzerinde uzun uzun durulması gerektiğini, bu konuda gereken her türlü adımın atılacağını söyledi. Ne diyor Gaffar Yakınca?
Yani teknik sorunu işaret ediyor Cumhurbaşkanı.
Sorumlularını da işaret ediyor. Her türlü adım da atılmalı diyor.
Yani aday belirleme sürecinde sorun oldu diyor. Demek ki aday belirleme işinde sorumlu olan bir üçlü komisyon vardı. O komisyonun başarısız olduğunu söylüyor.
Mesela Urfa'da kazanan Yeniden Refah Partisi adayı aslında sağlam bir Erdoğancı. AK Parti'den aday olmak istiyor.
Evet.
Ya onu bilmiyoruz tabii. Yani AK Parti'nin adayı olsa seçilir miydi tabii? O yani öyle bir garantili bir şey yok da.
Seçilirdi.
Ama şöyle bir şey var mesela, ben başka bir şey söyleyeyim.
Hayır.
Şimdi Gaziantep'te, buyurun.
Niye seçilirdi diye bir sor. Yani orada hani Anadolu'ya aşireti var, bir tabanı var. Onunla birlikte geliyor.
Ya işte bütün o muhasebeler yapılıyordur herhalde. Mesela bugün ben bir değerlendirme okudum. Mehmet Çekin, gazeteci Mehmet Çekin değerlendirmesi. Antep'e dair bir değerlendirme yapıyor.
Hı hı.
Diyor ki eğer diyor Antep'te diyor Sayın Belediye Başkanı'nın yani Fatma Hanım'ın talebi Söz konusu olsaydı diyor, Şahin Bey Belediye Başkanı Tahmazoğlu aday gösterilmeyecekti diyor. Fatma Hanım bunu istemedi, bunun için çok bastırdı diyor. Herkes de Fatma Hanım'ı destekledi diyor partide diyor.
Öyle midir acaba?
Mehmet Çek'in aktarımını söylüyorum ben şu anda. Yani Mehmet Çek'ten aktarıyorum.
Ama Türkiye'de en çok oyu alan
Benim bildiğim bir konu değil ama sonra şöyle oldu diyor.
Tahmazoğlu oldu.
Tayyip Erdoğan herkesin ısrarına rağmen Tahmazoğlu'na sahip çıktı. Ve sadece Tayyip Erdoğan ısrar ettiği için, yani sadece o arkasında durduğu için Tahmazoğlu Şahin Bey'den aday oldu. Ve zaten merkez ilçe bir tek orası kazanıldı. Bir de Tahmazoğlu'nun getirdiği oylar sayesinde Fatma Hanım Büyükşehir'de kazanıldı. Onun için diyor mesela şehirlere hakim, başka ilçeleri de örnek örnek yazmış, başka yerleri. Kilise, Nizip'i yazmış.
Nizip şu bu yani.
Diyor ki burada diyor şehirlerde bir siyaset baronluğu oluşmuş diyor. Yani oradaki AK Partilileri suçluyor Mehmet Çek. Kendisi de AK Parti'ye yakın bir gazeteci.
Tahmazoğlu Türkiye genelinde de herhalde en çok oyu alan.
En çok oy alanlardan biri. Yani şöyle şimdi hani başarılı belediyeci oy al, onun da büyük ihtimalle oyları düştü başka sebeplerle. Ya belki %70 alacaktı o da. Hani 55'te kaldı.
Evet.
O da olabilir ama mesela bu iddia, buna benzer şeyler mutlaka vardır. Yani Urfa vardır ama mesela daha basit şeyler de var.
Ya Yozgat da aynı.
Hayır, daha basit şeyler de var Turgay Güler. Yani Kütahya'da, Amasya'da ya yani tek aday çıkarsanız kazanacaksınız.
Evet. Yani 4 il var böyle.
Bırakın MHP çıkarsın ya da siz çıkarın o bıraksın.
İkisinden MHP çıkarsın, ikisinden sen çıkar.
Tabii, tabii. Yani 4 tane vilayet bu şekilde kaybedilmiş mesela.
Ve yani bir şey söyleyeyim mi? Şu tablonun asla böyle çıkmazdı. Teknik bir şeyle ya. Bak teknik bir sorun var burada. Bak her şeyden öte teknik.
Ama burada benim aklıma
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.